İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, şu an saatlerimiz on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L seksen üç kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi T L yirmi dokuz kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yüz otuz üç T L yetmiş dokuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L altmış yedi kuruş. Gümüşün satış fiyatı on üç T L elli dokuz kuruş. Platinin satış fiyatı beş yüz doksan iki T L altmış dokuz kuruş. Çeyrek altın bin sekiz yüz yetmiş üç T L elli beş kuruş. Yarım altın üç bin yedi yüz kırk yedi T L on kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin dört yüz doksan dört T L on dokuz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin altı yüz otuz üç T L otuz altı kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N, BIST yüzün fiyatı N A N, BIST Sinai yedi bin dokuz yüz altmış virgül kırk beş. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı dört yüz otuz dokuz bin beş yüz T L. Ethereum'un fiyatı otuz bir bin dört yüz yedi T L. Avax'ın fiyatı üç yüz seksen beş T L elli iki kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L yirmi dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L on beş kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L altmış dört kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L elli üç kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz beş bin sekiz yüz on üç T L. Maker'ın fiyatı on üç bin iki yüz otuz yedi T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yirmi üç virgül on iki artışla F E T T R Y sekiz T L iki kuruş on iki virgül altmış dört artışla O M G T R Y otuz dört T L beş kuruş on virgül yirmi yedi artışla G R T T R Y iki T L kırk sekiz kuruş dört virgül kırk bir artışla R L C T R Y otuz sekiz T L iki kuruş iki virgül altmış yedi artışla L P T T R Y yüz altmış sekiz T L yirmi kuruş bir virgül doksan iki artışla D A S H T R Y bin yüz seksen altı virgül sıfır yedi T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Batman dokuz virgül seksen dokuz, Kırşehir eksi bir virgül altmış beş, Şırnak sıfır virgül sıfır iki, Samsun dört virgül kırk altı, Kahramanmaraş sıfır virgül yetmiş dokuz, Mardin beş virgül elli dokuz, Elazığ üç virgül seksen üç, Karaman eksi iki virgül kırk iki. Gümüşhane eksi bir virgül doksan dört. Isparta eksi iki virgül yirmi beş. Manisa eksi iki virgül yirmi dokuz. Bartın sıfır virgül dokuz. Tokat eksi dört virgül on sekiz. Afyonkarahisar sıfır virgül elli dokuz. Trabzon beş virgül sıfır beş. Erzurum sıfır virgül seksen iki. İzmir iki virgül doksan yedi. Kocaeli üç virgül seksen üç. Adana dokuz virgül sıfır bir. Kilis beş virgül on üç. Ankara sıfır virgül otuz dokuz. Zonguldak Salı kar yağışlı eksi bir virgül seksen iki. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül sıfır sekiz. Perşembe az bulutlu eksi sıfır virgül yetmiş dokuz. Mersin Salı parçalı bulutlu dokuz virgül yedi. Çarşamba az bulutlu yedi virgül seksen dört. Perşembe açık yedi virgül elli üç. Bartın Salı kar yağışlı eksi iki virgül on iki. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül kırk yedi. Perşembe parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül on dokuz. Eskişehir Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan üç. Perşembe kapalı eksi iki virgül yirmi bir. Ağrı Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan bir. Çarşamba kapalı eksi altı virgül kırk üç. Perşembe kapalı eksi yedi virgül elli üç. Düzce Salı kar yağışlı bir virgül on iki. Çarşamba kar yağışlı bir virgül altmış yedi. Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül otuz sekiz. Sivas Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül otuz altı. Çarşamba kapalı eksi sekiz virgül sıfır altı. Perşembe kapalı eksi on bir virgül elli dokuz. Şırnak Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül elli üç. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş iki. Perşembe parçalı az bulutlu eksi bir virgül seksen beş. Konya Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül yirmi bir. Çarşamba parçalı bulutlu eksi yedi virgül elli üç. Perşembe kapalı eksi yedi virgül otuz dokuz. Kilis Salı kapalı dört virgül elli bir. Çarşamba açık iki virgül doksan beş. Perşembe açık üç virgül seksen altı. Elazığ Salı kar yağışlı eksi iki virgül iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi dört virgül otuz sekiz. Perşembe parçalı bulutlu eksi yedi virgül on iki. Giresun Salı hafif kar yağışlı eksi on bir virgül otuz beş.
Çarşamba kapalı eksi on bir virgül yedi. Perşembe hafif kar yağışlı eksi on virgül yirmi beş. Çankırı Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül altmış üç. Çarşamba kapalı eksi beş virgül yirmi bir. Perşembe parçalı az bulutlu eksi altı virgül on sekiz. Denizli Salı parçalı bulutlu bir virgül yetmiş dört. Çarşamba parçalı bulutlu sıfır virgül yetmiş yedi. Perşembe açık bir virgül sıfır sekiz. Aksaray Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli bir. Çarşamba parçalı bulutlu eksi dört virgül doksan yedi. Perşembe parçalı az bulutlu eksi beş virgül altmış dört. Kastamonu Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül yedi. Perşembe parçalı bulutlu eksi bir virgül yedi. Hakkari Salı kar yağışlı eksi bir virgül elli iki. Çarşamba kar yağışlı eksi dört virgül sıfır yedi. Perşembe kapalı eksi beş virgül doksan dört. Adana Salı parçalı az bulutlu on virgül yirmi dört. Çarşamba açık sekiz virgül kırk beş. Perşembe açık sekiz virgül yetmiş yedi. Isparta Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül yirmi yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül doksan bir. Perşembe açık eksi dört virgül altı. Çorum Salı kapalı eksi iki virgül yetmiş sekiz. Çarşamba kapalı eksi dört virgül doksan dokuz. Perşembe kapalı eksi dört virgül kırk sekiz. Şanlıurfa Salı hafif kar yağışlı iki virgül on dört. Çarşamba açık iki virgül otuz iki. Perşembe açık üç virgül altmış yedi. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Deprem nerede oldu? Kaç dakika sürdü? Son dakika deprem olan iller hangileri? Profesör Doktor Sözbilir. beş yüz yıldır stres biriktiren fay parçaları kırıldı deprem haberleri. Depremde ölü ve yaralı sayısı kaç oldu? Hangi ilde kaç bina yıkıldı? Kaç kişi öldü? Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Los Alt çizgi Angeles altı Şubat iki bin yirmi üç iki kırk beş. Europe, Lisbon altı Şubat iki bin yirmi üç on kırk beş. Europe, Copenhagen altı Şubat iki bin yirmi üç on bir kırk beş. Asya, Dili altı Şubat iki bin yirmi üç on dokuz kırk beş. Avustralya, Brisbane altı Şubat iki bin yirmi üç yirmi kırk beş.
Amerika, Argentina, Buenos alt çizgi Aires altı Şubat iki bin yirmi üç yedi kırk beş. Asya, U S T Nera altı Şubat iki bin yirmi üç yirmi kırk beş. Afrika, Banjul altı Şubat iki bin yirmi üç on kırk beş. Europe, Paris altı Şubat iki bin yirmi üç on bir kırk beş. Pasifik, Pitcairn altı Şubat iki bin yirmi üç iki kırk beş. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bir nokta bir sıfır dört dokuz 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 yedi, motorin yirmi bir bin yüz elli beş, gaz yirmi bin sekiz yüz yetmiş beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, eski partnerin dönüşü size iyi gelebilir. Eskilerde kalan ve çözülmeden kalmış olan konular bugünlerde kendiliğinden ortaya çıkarak çözümlenmeye başlayabilir. Aslan, gözle görülür değişiminiz kendinizi iyi hissetmeniz açısından önemli olacak. Karar almak. Aldığınız kararı uygulayabilmek sizin açınızdan iyi bir itibar yaratacak. Balık, bugünlerde size kötü gelen her türlü enerjiden kaçmayı başarabilirsiniz. Kendinizi doğru koruyabilmek hayatınıza güzel enerjileri de getirecektir. Başak, partnerinizle uyum içerisinde olmak sakinleşeceğiniz atmosferi yaratacak. Mevcut koşullardaki problemler devam etse de sizin açınızdan daha katlanılabilir olacak. Boğa, kendinize iyi gelecek şeyleri daha sık yapmanız gereken bir halden geçiyor olabilirsiniz. Durup dinlenmeye ihtiyacınız var. Mutlu ve huzurlu olun. Kova, paranızın katlandığı ya da bereketinizin arttığı bir gün olabilir. Sosyalleşmek için de uygun bir gün. Kapalı alanlarda kendinizi çok rahat hissetmeyebilirsiniz. Koç, aşk hayatınızda kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Bekar olan koçlar bugünlerde tanıştığınız ve sizden etkilendiğini hissettiğiniz kişilere karşı bir şans vermelisiniz. Oğlak, kısmetinizin açık ve sosyalleşmeye müsait olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Kendinizi verimli hissetmek ve aşk hayatınızda olumlu sonuçlar almak mümkün. Terazi, iş konularında ters düştüğünüz noktalar olabilir. Sizinle çalışan kişilerle problemler yaşamanız olası. Sakinliğinizi koruyabilirseniz olaylar büyümeden yok olacak. Yay, kendinizi iyi ifade etmek etrafınızdaki karşı cinsin size yaklaşmasına neden olacak.
Bekleyerek ve karşı cinsin size gelmesini sağlayarak devam edebilirsiniz. Yengeç, çevrenizdekiler sizi ne kadar çok eleştirirse, doğru yolda olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Yaptığınız şey hakkında olumsuz olmalarının nedeni, kendilerine kötü yansıyan bir başarı olacağından korkmalarıdır. İkizler, özgürlüğünüzün tadını çıkarmak ve kendinizi verimli hissetmek isteyeceksiniz. Hayallerinizin katalizörlüğünde ilerlemeyi tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.